Gençler İnşaat Ulukent Daire üç burası. Bir inç boru giriyor içeriye otuz santim. Bir otuz santim yükseliyor. Oradan iki metre bir inç devam ediyor. otuz santim iniş, otuz santim dönüş, otuz santim yükseliyor. Buradan üç nokta dört metre devam ediyor. Mutfağa giriyor burada. İki tane dirsek var. Girdikten sonra bir yirmi santim iniş yapıyor bir inç. Bu dirsekten sonra üç çeyrek devam ediyor. Bir otuz santim devam ettikten sonra T var yukarıda. Yarım parmak ocak inişi. T'den üç çeyrek devam ediyor köşeye kadar. Orası da üç nokta altı metre. Dolap üzerinden üç çeyrek devam ediyor. Buraya kadar üç buçuk metre civarında bir dönüş yapıyor. Köşeye devam ediyor yirmi santim. Oradan tekrar böyle geliyor. iki metre burası girişten kolondan. Burada tekrar bir dönüş yapıyor altmış santim. Buradan balkona çıkıyor üç çeyrek. otuz santim çıkış var. Çıktıktan sonra bir kırk santim devam ediyor sola. Oradan kombi inişi. Baca atmosfer burada. Kombi demir döküm atro. Daire planı. Daireye girince hemen karşıda bir oda var. Onun yanı oda. Onun yanı salon. Holün sonu mutfak karşısı. Girişin yanı banyo, tuvalet. Onun yanında bir oda.